3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün farklı bir oyunla karşınızdayız.
Evet.
Arkadaşımız geldi. Kendini tanıtmak isterse Ecrinmina. Sahra'nın arkadaşı. Yakın arkadaşı. Şimdi Mina ile Sahra ile birlikte sürpriz hediyeli balon patlatma yarışı yapacağız. 3, 2, 1 deyince başlayın, tamam mı?
Evet, bak iki tane içinin parası, iki tane bunun içinde para var.
İki tane balon içinde para var. Biri küçük para, biri biraz daha büyük para. Bakalım kim hangisini kazanacak? Evet kızlar, hazır mısınız?
Hazırız.
3. Birlikte sayalım mı?
3, 2, 1.
Hayır, çok hızlı saydınız. Bir saniye.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Başlayın.
Para.
Hadi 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 başlayın. <laughs> Zıplayın. Zıplamazsanız patlamaz onlar.
Zıplamayalım. Korkuyoruz.
Hadi hadi patlatın patlatın patlatın. Paralar sizi bekliyor kızlar.
Sara bunlar birazcık zor patlar. Ben de koşalım atlayalım bence. Ne? Ben de koşalım atlayalım. Ben olmayacak. Ben olmayacak.
Hadi hızlı yapmanız gerekiyor.
Ben elle patlatacağım.
Patlamıyor mu? <laughs> Patlatamadılar.
Çatalla patlatsak daha kolay olur. Çünkü olmuyor.
Herhalde hiçbiriniz kazanamayacaksınız kızlar.
Çatalla patlatma. Çatalla.
Olmaz, hayır.
Ay, oyunun kuralı böyle.
Çatal tehlikeli olabilir. Evet. Bastır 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 bastır.
Ay bu ne yok ya?
Bastır bastır bastır.
Allah.
<laughs>
Sara bunlar böyle olmuyor ki.
Zıplamanız gerekiyor ama.
Zıplamayalım. Ben korkuyorum sesinden biraz. Ben de.
Kulaklarınızı kapatıp zıplayın. Hadi bakalım.
Ay. Öyle yapalım mı Sara? Ben de koşalım zıplayalım.
Tamam, koşup zıplayın.
Tamam mı?
Hadi farklı bir yöntem.
Ya.
Evet. Sara, Mina farklı bir yöntem deneyecekmiş. Koşup zıplayacakmış. Bakalım patlayacak mı, tamam mı?
Ben de bunu böyle böyle koyalım. Ben de bunu böyle. Sara iki tane birden patlattım. Hazır mı?
Hadi bakalım. Nasıl bir şey olacak merak ediyorum. Hadi kızlar.
Hadi Sara. Kulaklarını kapat.
Kulaklarınızı kapatın.
Üç dediğimizde zıplıyoruz.
<laughs> 3, 2, 1.
<laughs> Sessiz. Yok ya böyle.
Olmadı mı?
Yok, çözüm bulmamız lazım.
Tamam, ayağınızla patlatın.
Tamam. Daha güzel olur.
Hadi bas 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 Sara, bas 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 balona bas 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 bas.
Ayağımız olmuyor. Olmuyor. Çatalla patlatalım.
Hızlı basman gerekiyor.
Koşup zıplasak tam olur.
Tamam, koşup birden ayağınızla basın bence, öyle deneyin.
Bence de.
Hadi oradan deneyin. Minoş, oradan deneyin.
Gel Sahra böyle. Böyle yeşil de koyalım.
Tamam, yeşile de koyun.
Yeşil de şöyle koyalım.
Evet, iki tane para sanki gözüküyor. Ben gördüm ya. Bakalım hangisi büyük parayı kazanacak.
Hazır mısın Hazır 1, 2, 3 dediğimiz zaman koşuyoruz.
Hadi 1, 2,
1.
tekrar sayıyorum. 1, 2, 3. Bas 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 bas. Hızlı basmanız gerekiyor ama.
Ay, o da ayağımızı koyuyor.
Elimizle patlatsak.
Dene bakalım.
Biz patlat. Senin ayağımızı da patlatalım.
Otur otur otur. <laughs> Farklı yöntemler deniyor şu an. Kızlar oturarak patlatamadılar çünkü.
O zaman çatalla patlatsak bence olur anne.
Aman ya, boşver, böyle daha eğlenceli olur.
Çatalla daha eğlenceli.
Hadi oturarak patlatın bakalım.
Çatalla daha eğlenceli oluyor anne.
Aman ya, boşver sen.
Patlamıyor mu?
Patlamıyor.
<laughs>
Çatalla! Çatalla ne olur?
Ne sağlam balon almışım ya.
Çatalla ne olur?
Patlamıyor. Paraları vermek istemiyorum demek ki. Şimdi zıplaman gerekiyor Mina. Zıplayıp patlatman gerekiyor.
O zaman ben istemiyorum. Sen ben sen deyince anlıyorsun ama. Yok, ben niye patlatacağım?
Evet.
Ya ben?
İkiniz de kazanamadınız o zaman. Yarışma bitsin mi?
Hayır.
Ben patlatayım mı balonları?
Hayır. Sen turuncuyu patlatacağım ben. Sen ikisinde de var. Allah. Ay bu.
Mina şu anda deniyor arkadaşlar. <laughs> Patlamıyor mu?
Ayşe abla okulda anca sen patlatırsın.
Hadi ben de deneyeyim bir tane.
Orada yumuşak balon.
Bakayım hangisini deneyeyim. Oh, patladı. <laughs> Kızlar kazandı. Ne kadar çıktı sana? 10 lira çıktı. Arkadaşım patlattı. Hadi sıra sende, onu patlatırsan.
Allah. Tebrikler gidiyorum.
<laughs> Ya Mina patlattı, parasını aldı. Mina bakayım. 10 lirana gerçek mi? Mutlu musun kazandığın için? Ne alacaksın 10 liraya? <laughs> Bilmiyor.
Benim için patlatır mısın?
Hayır, ben yarışmıyorum. Ben patlatamam. Hadi bakalım.
O sonunda patlattım.
Ama ben çok korkuyorum anne.
Ondan patlattım mı Sahra, ben korktum ya.
Evet, hızlı böyle oturman gerekiyor kızım. Hızlı oturup patlatman lazım.
Ben hızlı oturdum patlattım.
Kaç tane balon kalmış? Yeşil, mavi.
1, 2, 3, tamam 3.
Hadi diğerlerini de patlatın.
Sadece ben de patlatacağım, tamam mı?
Hadi patlatın bakalım.
Sara ilahi kulaklarını kapatmam gerek yok. Bom oldu.
Tam koy. Evet. Bak şimdi nasıl patlıyor. Bak bak bak. <laughs> Patlat bakalım Mina.
Bunun için birazcık su alıyor. Biraz önceki gibi. Zaten ben koşarak patladı.
Evet, ayağınla dene bakalım Sahra. Hadi zıplamazsan patlamaz.
Baksana böyle hızlıca otur olur.
Evet kızım. Otur hızlıca.
Oturamıyorum.
Patlamıyor mu?
Ver ben patlatayım o zaman.
Arkadaşım patlatabilir, evet.
Ama sen bana vereceksin değil mi?
Hayır, o zaman benim olur. Sen patlatman lazım.
Patlatan kazanır, evet. Yarışmanın kuralları var.
Patlatamıyorum.
Patlatan kazanıyor, değil mi?
Ama sonra bak ben çabaladım çabaladım patlattım.
Evet, hadi bakalım Sahra'cığım. Ödül kazanmak istiyorsan patlatacaksın.
Böyle böyle
Patlatmıyorsan arkadaşına verebilirsin, o patlatabilir.
Patlatsam benim mi olacak o da?
Patlatmayacak mısın?
Patlatamıyorum da.
Üstüne çıkıp denemen gerekiyor anneciğim. Zıplaman gerekiyor ama. Öyle patlamaz.
Çatal da olabilir.
Hayır. Çatalla patlatamazsın.
Sahra, o zaman ben patlatayım, para.